Güneş enerji sisteminin yapılacağı alandayız. Ee, kaç megawattlık bir e, enerji sağlayacak, yapılacak olan sistem ilk kazma vuruldu. Çalışmalar hakkında bilgi alabilir miyiz?
Teşekkür ediyorum. Evet, görmüş olduğunuz alanda Bucak Belediye'mizin en önemli projelerinden birini daha gerçekleştirmenin olmanın mutluluğunu da yaşıyoruz. Bugün itibariyle ilk kazmamız vuruldu. Sizler de görüyorsunuz. Bildiğiniz gibi dünya bir enerji kriziyle boğuşuyor ve bu enerji krizini baş edebilmek için de yenilenebilir enerji kaynaklarına başvuruyor. Güneş enerjisi de bu kaynaklardan birisi. Bizler de Bucak olarak güneşten en çok yararlanma e, süresine sahip olan bir yerleşime sahibiz. Ve bundan da yararlanabilmek için bu görmüş olduğunuz alanda, hazinemize ait olan alanda e, öncelikle tahsisini Bucak Belediyesi'ne gerçekleştirdik. Güneş enerjisi yapma amacıyla. Daha sonra ihale süreci oldu. İhalesini gerçekleştirdik ve yüklenici firmada e, çalışmalara başladı. Toplamda bir nokta sekiz megawattlık bir e, kurulu gücü var e, yapmış olduğumuz tesisin ve bugün itibariyle de bugün değerleriyle de e, bir milyon ile bir milyon üç yüz bin lira arasında aylık getirisi olacak e, bir tesis. Ve Bucak için önemli gördüğümüz, en önemli gördüğümüz tesislerden birisi, projelerden birisi olacak. Bucağımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum ben.
Başkanım, kendisini kaç ayda ya da kaç yılda amorti edecek bu sistem?
Ya kurulan e, panellerle, o panellerin gücüne bağlı bir, bir, bir sürede, bir nevi de e, tahmini olarak e, üç buçuk dört yıl gibi bir sürede yatırım maliyetini karşılıyor ve e, yaklaşık yirmi beş yıla kadar da bir kullanım süresi olacak. E, bu süreçte de kalan sürede de tabii belediyemize bir gelir kaynağı olarak e, sağlamış olacak, gelir sağlamış olacak.
Peki bir de yapılan mevki ve e, alan hakkında bilgi alabilir miyiz? Kaç dönümlük bir alan üzerine kuruluyor?
Evet, bu e, şu anda üzerinde bulunduğumuz alan Sazak Kurtönü mevkii dedi, dediğimiz alanda e, ve yirmi dokuz bin, otuz bine yakın e, bir metrajı var. otuz dönüm üzerinde kuruyoruz biz bu tesisi. E, Bucağımıza hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür ederiz.